Dünyamızda hayatımızın içinde bizimle beraber yaklaşık bir milyar engelli birey vardır. Engellilere yönelik hizmetler günümüz dünyasının en önemli gelişmişlik göstergesidir. Öyleyse engelli insanlarımızın hayata katılımlarını sağlayabiliyorsak gelişmiş bir toplumuz demektir. Ülkemizde iki bin on bir yılı verilerine göre yaklaşık beş milyon engelli bulunmakta olup ilimizde ise bu sayı altı bin yedi yüzdür. Burdur Valiliği, Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü olarak toplumun her kesimine ve engelli bireylerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. iki bin on beş iki bin on altı yılları arasında iki bin yedi yüz altmış yedi ailemize on üç milyon beş yüz kırk altı bin yüz on iki lira evde bakım maaşı ödemesi yapılmış, dört yüz on altı kişiye ise iki bin yirmi iki kanun kapsamında bir milyon yedi yüz doksan beş bin kırk beş lira engelli maaşı ödenmiştir. Ayrıca ülke genelinde kırk üç bin yüz elli bir, ilimizde ise yüz seksen sekiz engelli vatandaşımız kamuda istihdam edilmiştir.
iki bin altıdan beri yatalak hastayım değil, sokağa çıkamıyorum. iki bin ondan beri de belli ya sırt yatalağım. İkinci bir kişi olmadan ayağımı bile uzatamıyorum. Sosyal hizmetlere dua ediyorum. Bizim sosyal hizmetlerin maaşı olmasa belki de ben bu hayatı yaşayamayacağım.
Hayatın güzelliği derinlerde gizlidir. Yeryüzü herkesin ve ulaşabildiğin her yer senindir. Bizler, engellilerimizin insan onuruna yakışır bir hayat sürdürebilmeleri için var gücümüzle çalışıyoruz. Bazen çıkamayacağınız kadar yüksekte, bazen imkansız kadar uzaktır her şey. Unutmayın, dünyayı küçülten umutlarınızdır ve ulaşabildiğin her yer senindir. Herkes daha iyiye ulaşmayı hak eder. İlimizde erişilebilirlik yönünden beş yüz elli bina ve açık alan denetlemesi yapılmış, beş kamu kurumuna erişilebilirlik belgesi verilmiş, toplam on yedi binaya seksen beş bin lira ceza kesilmiştir. Bir gün değil, her gün onların yanında olabilme prensibi ile çalışıyoruz.
Ben bir özürlüyüm, kendim özürlüyüm. İki de özürlü kızım var. Ben onlara bakmaktan çok gurur duyuyorum. Mutluyum onlarla yaşamımı sürdürmekten. Allah razı olsun sosyal hizmetlerden. Sosyal hizmetler bize çok yardımcı oluyorlar. Her zaman gelip halimizi hatırımızı soruyorlar. Her zaman bizi destekliyorlar. Daha ne yapsınlar?
Bizler, yüzleri her daim gülen engelliler görmek ve onların o sıcacık yüzlerinin fark edilmesini istiyoruz.
Bütün çocuklarımı çok seviyorum. En çok da Ayşenur'u. Yani kızım bir cez. Benim pırlanta.
İnsanı insan kılan, engel tanımayan umutlarıdır. Yeter ki yüreklerinizde engel olmasın. Onların neler yapabileceklerini görün istiyoruz.
Ben büyüyünce mühendis olmak istiyorum. Çünkü okuldaki asansörlerin hiçbiri çalışmıyor. Ben de okula engelli asansörü tasarlamak istiyorum. Büyüyünce bana bir şans verin, neler yapabileceğimi görün.
Ve biz her şeyden önce bir engelliyle güne başlamanın ve yaşamanın aslında ne kadar kutsal olduğunu anlayın istiyoruz.
Benim evim yandı. Benim ablam da içerideydi. Ben de içerideydim. Ve biz oradan o ateşin içinden çıktık. Kurtulduk. Çok güzel bir mucizeydi. Çünkü o zaman ablamın duasıyla ayakta kaldığımı biliyorum. Ben onunla yaşıyorum. Gerçekten çok mutluyum. Ablamı çok seviyorum. Onlar gerçekten hayatta bu şekilde olmak e, istememişlerdir.
Aslında engelli bireylerin ihtiyaçları diğer insanların ihtiyaçlarından farklı değildir. Sadece hizmet sunumunda farklılıklar vardır.
Buyurun, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Sosyal Hizmet Merkezi. Annen de gelecek. Gezmeye gideceğiz değil mi oğlum? Hadi.
Evet, bizim işimiz insan. Önce çocukların öykülerini tek tek okuyor, inceliyoruz. Fakat daha sonra onların geçmiş öykülerinin pek bir önemi kalmıyor. Çünkü zaten sizin de onlarla tek tek öyküleriniz yazılıveriyor. Benimsemek için emek harcamak gerekiyor. Emek harcayınca da kolay kolay vazgeçemiyorsunuz. Onlar bizim çocuklarımız. Hepsi pırıl pırıl, hepsi kocaman yürekli. Burada çalışmak çok zor ama o kadar özel ki.
Haberim var, ya ya, haberim var, ya ya, haberim var.
Haberin var mı
Ya ya, haberim var, ya ya, haberim var, ya ya, haber, ya ya.
Haberin var mı yar yar? Haberin var mı?
Bizler sadece psikolog, uzman, öğretmen, bakım elemanı değiliz. Biz arkadaşız, kardeşiz, hatta anne ve babayız. Hayattaki en güçlü bağ, sevgi, bakım ve emekle oluşuyor. Bu çaba ile tek bir insanımızın bile hayatını değiştirebiliyorsak işte buna değiyor.
Engelli vatandaşlarımızın sıcak bir yuvaları, aileleri, unutamayacakları anıları, hayata karşı pırıl pırıl bakışları olsun diye umut evleri açıyoruz.
Elhamdülillah, elhamdülillah, Allah, Peygamber Resulullah. Ben yemekte ederim Bismillah. Aksın ismini taşsın, dökülmesin, gerisi kesilmesin. Hep afiyet versin, geçmişlerin ruhu için, sağlar selamet için, dertlere derman için, bir dalları rızası için.
Her nefes bir umuttur. Her can bir hayat, her hayat bir dünyadır. Bazen hayatın içinde küçük dokunuşlara, desteğe ihtiyaç vardır.
Bir buçuk yıldır biz Nazar'ın koruyucu ailesiyiz. Ee, Nazar'ı çok seviyoruz. Nazar'la güzel vakit geçiriyoruz. Ve hani gittiğim yerlerde de ben söylüyorum. Hani kaç çocuğun var dedikleri zaman artık dört çocuk. Hani dört çocuğum var diyorum.
Yani e, nazarla yaşamaya alıştık. E, güzel bir duygu.
Burdur Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ailesi olarak mutsuz, umutsuz, çaresiz kimse kalmasın diye çalışıyoruz. Bizler engellilerimizin sesi tatlı melodilerle yüreğimize dokunsun istiyoruz. Bizler Burdur Aile ve Sosyal Politikalar İl Müdürlüğü ailesi olarak yalnız olmadığınızı bilin istiyoruz.
Ben dünyanın en büyük aşığı olabilirim. Ben koynunda yüz sene bin sene durabilirim. Ben Leyla'yı, Mecnun'u, Ferhat'ı, Aslı'yı, Kerem'i bilmem ama Bağdat'ı iki gözüm kapalı bulabilirim.